Arkadaşlar, bugün sizlere Evinde Saklanan Salyangoz adlı bir hikaye kitabını okuyacağım. Bir gün üç arkadaş süngeri bulmak için bahçeye gitmiş, koridora gitmiş. Hatta okulun tüm yerlerini gezmiş. Bulmuşlar mı? Hayır, bulamamışlar. Çünkü sünger çok bulunamayacak bir yerdeymiş. Sonra Çağlar nereye gider bu demiş. Sonra bir anda zil çalmış. Tek şansları bile yokmuş. Zil çaldığı an Çağlar yerine geçmiş. Sonra pencereden şöyle mucize bir şey olmuş. Salyangoz sünger pencereden gelmiş. Sonra Çağlar kendisini zor gülmemek için zor tutmuş. Sonra birden bir tane karga gelmiş. Gelmeden hızlıca salyangoz kutusunu çıkarıp onun içine koymuş. Karga az kalsın salyangoz süngeri yiyecekmiş ve sünger karganın gagalarının arasında olacakmış. Sonra da böyle bir şey olmuş. Fikri bunu duyunca, kurtulduğunu duyunca süngerinde elini burnuna koyarak nanik hareketler yapmış. Sonra öğretmenine yakalanmış. Demiş ki öğretmeni, Fikri orada ne yapıyorsun demiş. Ve neyle ilgileniyorsun? Fikri yanıt verememiş ama çok şanslıymış. Çünkü yanıt vereceği anda birden zil çalmış ve öğretmeni çıkmış. Çıktığında Fikri, Çağlar sınıfta kalmış. Şöyle de şöyle bir şey demiş. Siz burada ne işler çeviriyorsunuz? Sonra şey olmuş. Çağlar da demiş ki çantasından sünger kutusunu çıkarıp ona göstermiş süngeri. Sonra şöyle demiş ki sünger geri dönmüş. Sonra da buna sevinmişler. Karga da bunun için uğraşmaya başlamış. Karga ya süngeri yakalayacak ve yiyecekmiş ya da yakalayamayacak ve aç kalacakmış. Sonra zil çalmış ve evlerine gideceklermiş. Giderken de karga onları takip etmiş. Ediyor ediyor. Hatta evlerine kadar gelene kadar ediyormuş. Sonra Birden kiremitlerin arkasında saklandığını bile fark edebiliyormuş Çağla. Sonra arkadaşlarına demiş ki orada demiş galiba. Sonra da Fikri kiremitlerin arkasına bakmış. Karga da kafasını gizlice çıkarmış. Onu Fikri almış salyangoz kutusunu. Sonra Fikri'nin elindeki salyangoz kutusuna bakıyormuş. Sonra yürümüşler, yürümüşler. Sonra Fikri arkasında olduğunu korkmadan arkadaşlarına da anlatırsa korkacakmış. Bu yüzden de Fikri demiş ki Çağlar'a vererek salyangoz kutusunu. Ben evime gidiyorum demiş. Korkuyorum. Sonra da Fikri evine gitmiş. Ve Fikri son anda çok rahat bir nefes almış. Sonra da rahat olduğunu anlayınca birden gitmiş. Tamam. Sonra da şöyle gitmiş. Çağlar da kendisine ne yapacağını bilmiyormuş. Şöyle düşünüyormuş. Arkadaşları Şule ve Fikri Çağlar'ı da üzüldüğünü ve endişelendiğini düşünüyormuş. Sonra Çağlar evine gider gitmez süngeri bir yere saklamış. Saklayınca da birden karga ile ilgili bir tane bilgiler yapacakmış. Sonra başlamış oyun bölümü. Karganın oyunu bölümü başlamış. Sonra birden Fikri şöyle bir şey bulmuş. Ha kargalar galiba serçe ya da güvercin ya da aslında bir karga. Sonra da ya acıkıyor ya uyuyor ya da süngeri yemek istediği için aç kalıyor ve onu yemek istiyor. Sonra Fikri araştırmaya başlamış. Sonra bu bilgileri düşünürken bunun çok saçma olduğunu anlamış. Ve birden araştırırken onun ne olduğunu birden sonuçlar şöyle bir şey olmuş. Kargalar altın taş gibi şeyleri çok severlermiş. Sonra da Fikri şöyle bir plan yapmış. Üstelik de altın taşı varmış.
Sonra altın taşı balkona koymuş. Ama balkonun kapısı açıkmış. Sonra karga pencerelerin yanına gizlenmiş ve şöyle düşünmüş: kesin karga benim tuzağıma düşecek diye bildirmiş. Sonra da birden şöyle bir şey olmuş. Karga hiç kimsenin olduğunu görmeyince birden altın taşı alıp yuvasına kaçmış. Sonra da birden altın taşı görmeyince bu fikrin işe yaramadığını anlamış. Sonra şöyle bir görevi daha varmış. Salyangoz süngeri uzağında tutarsa ve ona bir ev yaparsa ve saklayacak bir şeyler yaparsa birazcık işi kolaylaşacakmış. Sonra şöyle bir şey olmuş. Fikri salyangoz süngerle iletişim kurmaya başlamış. Sonra da şey olmuş. Salyangoz antenlerini sağlamış. Ama bunun ne olduğunu bile tahmin edemiyormuş. Çünkü salyangozlar konuşmaz ve ses çıkarmazmış. Ancak antenlerini sağlayarak iletişim kurarmış. Fikri de onun ne dediğini düşünüyormuş. Ama düşünememiş. Sonra aklına şöyle bir şey gelmiş. Hani az önce ev, korunaklı ev bir şeyler olacakmış ya. İşte Fikri'nin aklı onlar gelmiş. Ve ona bir ev yapmış. Yaptıktan sonra bir tuzak daha yapmış. Hataları pencereyi açık tutmasıymış. Hatta en büyük hatası bile karganın zeki olduğunu anlamakmış. Kargaların tüyüne bakmış ve incelemeye başlamış. Ama bunun ne olduğunu da bulamamış. Hala kargayı bulamadığı sürece sonra salyangoz sünger saklanmış. Fikri de oradan saklanmış ve pencereyi açık tutmuş. Karga gelmiş. Fikri karganın geldiğini düşünürken şöyle bir şey düşünmüş. Fikri Çağlar kendisinin peşinde olduğunu değil başka birisinin peşinde olduğunu anlamış. Onun adı da Salyangoz Sünger'miş.
Sünger olduğu için salyangoz süngerin çok önemli bir şey olduğunu anlamış ve yani karganın gagalarının arasında olduğunu bile sayıldığını anlamış. Ama mecburen bunun iş oldu. Bu bir şansmış. Çok şanslı olmalıymış. Yapacağı bir şey yokmuş. Sonra karga içeri gelmiş. Sonra Çağlar da saklanmış. Bazenleri Fikri diyebiliyorum. Neyse. Sonra karga içeri girmiş. Sonra salyangozun evine doğru yaklaşmış. Salyangoz da kendisini bulundurmamak için yatmış. Sonra karga bulamamış. Sonra evinin her yerine bakmış. Gizlenen yerlerine. Sonra gizlice çıkmış ve masanın altına girmiş. Karga sinirlilikten delirmeye başlamış. Sonra da kötülük yaptığını anlamış. Ama bunu düşünmemiş. Sonra da şöyle bir şey olmuş. Karga sinirlenmiş. Sonra da gitmiş. Sonra Çağlar kargadan kurtulduğunu görünce rahat bir nefes almış ve kutlamaya başlamış zafer. Ondan önceki kutlama planı işe yaramadığı için önce kutlamış, sonra kutlamamış. Sonra da ertesi gün Fikri'ye bunları öğretince Fikri rahat bir nefes almış. Burada da hikayemiz bitmiş.